Selam kızlar, günaydın. Bugün sizinle beraber kendime gelme serisinin ikincisini çekiyorum. Birincisini çektim ama henüz yayınlamadım. Umarım <laughs> önce yayınlarım. Bugün cilt bakımı yapacağız ama öncesinde kaşlarımı alacağım. Yüzümü de usturayla alıyorum bu arada. Onu da gösteririm size. Herhangi bir kalınlaşma vesaire bir şey yaşamadım. Ve cilt bakımı yapacağız. Hazırlanacağız beraber. Hadi geçelim. Önce kaşlarımdan başlayacağız. Kaşlarımın şu anki şekil bozukluğuna bakın. Yani çok belli olmuyor ama benim gözüme çok batıyor. Kaşlarımı alıp geliyorum şimdi. Evet, kaşlarımı aldım geldim. Bugün kaşlarımın rengini açmaya da karar verdim. Ama öncesinde usturayla yüzümü alacağız. İlk olarak yüzümü nemlendirmeye başlıyorum. Usturayla almaya nasıl başladım? Bir yere lazere gidiyordum ve o sırada usturayla alırken baktım kalınlaşmıyor, herhangi bir problem yok. Ben de o yüzden yüzümü artık ağda yerine usturayla almaya karar verdim. Paralel tutmanız gerekiyor hemen hemen cildinize. Dik tutarsanız kesersiniz yüzünüzü. Ben bir ara ilk aldığım zamanlar yanlışlıkla kesmiştim. Çıkan tüyleri de size gösteriyorum. Cildimi yıkıyorum. Tonikle bir güzel arındırıyorum, siliyorum. Bunu muhakkak yapmanız gerekiyor. Cildinizi temizledikten sonra da lütfen nemlendirin. Ben tonikle silip ardından maske yapacağım için şu an nemlendirmiyorum. Kaşlarıma geçiyoruz şu an. Kaşlarım turunculaştığı için önce tüy sarartıcıyla açıyorum. Onun ardından da kumral bir boyayla biraz kaşımda 1-2 dakika tutuyorum. Burada kaşlarım biraz yanıyor çünkü yeni aldım. Bu arada fırçayla muhakkak aralarından geçiyorum çünkü aralarda kaşlar siyah kalabiliyor. Ardından kil maskesi yapıyorum. Bunun cilt tonu eşitleyici özelliği de var bu arada. Bu da simboşum benim. Evet, kaşlarım açılmış. Şimdi biraz boyayı beklettim. Evet, hazırım. Cildim bebek gibi oldu. Kaşlarım rengi istediğim gibi oldu. Yorumlarınızı bekliyorum. Öpüyorum sizi.